Abi merhaba. Gel. Gel iki laflayalım abi seninle.
Evet. Selamünaleyküm.
Merhaba abim, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi misin?
Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Sağlığımız yerinde abi.
Elhamdülillah.
Abim hayat nasıl gidiyor?
Hayat, hayat yok ki. Herkes şikayet ediyor. Emekli maaşı çıkartmış on milyona.
Hı.
Kendi alıyorlar yüz, yüz elli, doksan. Hani o emekli ama şey, o milletvekilleri niçin halk seçmiş?
Hı.
Milletvekili kim onlara sahip çıksın? Gelsin biz onlara, onlar bize on veriyor, biz de onlara otuz verelim. Hala onlar nasıl e, geçim yaparlar? Bunlardan ne din var ne iman var. Tayyip Erdoğan'da da aynı. Hepsinden öyle.
Abim sen emekli misin?
Ben emekliyim.
Emekli. Ya bu genç yaşta seni nasıl emekli ettiler ya?
Ya ben kaz ben kazandım ki ben oldum.
Maşallah. He?
Kazandım oldum. Para yatırmışım ben.
Ne yani şimdi bu emekli zammını siz e, beğenmiyor musunuz?
Beğenmiyoruz.
Beğenmiyorsun.
Kesinlikle bu bile olmaz.
Ama şimdi
Yine emekli olan kişilere sesleniyorum. Bu sefer bunu ağzını yakın. Oy vermeyin ya. Ya vermeyin, vermeyin. Vermeyin ki suçunu anlasın.
tamam da abi zamdan sonra iktidar e, iki bin yirmi dört yılını emekliler yılı ilan etti. Ne düşünüyorsunuz?
O o yalandır. O millete kazık atıyor. Şu İstanbul'a almak için. Asla öyle bir şey yok. İstanbul'a almak için bu yola girmiş. Yalandır. Daha Mart'ın sonunda bakın şu millete atacak kazıkları seyredin.
Tamam da abi.
Kazıklar nasıl gelecek?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim ben sana.
Buyurun söyle.
Şimdi altı ay önce bir seçimden çıktık.
Evet.
yüzde elli ikilik bir kesim bu ekonomik politikalara evet dedi abi seçimde.
Ama evet dediler, bilmediler ki bu böyle yapacağını. Bunu böyle yapacağı halk bilmiyordu. Bu, hal, bu halkı kondurdu.
Bilmiyordu.
Bayağı halkı kondurdu bu.
Peki şimdi o zaman şu an şikayet etmeleri gerekiyor. Edenler var gerçi de yani.
Ya şikayet şimdi var ya, benim bildiğime göre bütün halk hiç kimse çalışmayacak.
Ama etmeyen de çok.
Sokaklara dökecekler ki bunu başta indirseler. Başka çare yok. Size söyleyeceğim bu kadar. Selamun aleyküm.
Peki teşekkür ederim. Sin. Gel iki laflayalım, şu hayat tecrübenden istifade edelim senin.
Teşekkür ediyorum. Evet bakalım.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ediyorum.
Abim nasıl, hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İyi gidiyor. Emekli miyiz?
Hayır.
Emekli değilsin. Zaten bu genç yaşta seni niye emekli etsinler ki?
Değil yani. Emekli olmama gerek yok.
Değil mi?
Evet.
Yani. O zaman gelirimiz yerinde bizim.
Fena değil.
Fena.
Öğretmenim ben.
Öğretmensiniz.
Evet, evet.
Devam mı peki?
Evet.
Oo, çok güzel. Seviyor musunuz mesleğinizi?
Tabii ki sevmesek yapmayız.
Çocukları eğitmeyi seviyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel. Ee, sizin kendi e, ekonomik durumunuzda bir sıkıntı yok. Kiracı değilsiniz.
Ya, yok, kiracı değil.
E, güzel, sıkıntı yok. Bizim kategorimizin dışında kalıyorsun.
Ee, hayır, ben kendim için söylemiyorum.
Siz kiracı mısınız?
Şimdi sor, sorumu sorayım.
Ha tamam. Anladım.
Ee, siz kategori dışındasınız. Bir de hani kahvehanelerde miskin miskin oturup iş beğenmeyen tipler var. Onlar da kategorimizin dışında.
Evet.
Biz dar gelirli vatandaşların halini, encamını soruyoruz.
Evet. Evet anladım.
Onların durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Mesela emekliler olsun, asgari ücretliler olsun.
Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin. O zor, zor.
Ya onları soruyorum.
O zor. O şöyle ben şimdi İstanbul'da benim de oğlum var. Üniversite mezunu, Marmara mezunu, iktisat mezunu. O da asgari ücret çalışıyor.
Evet. Evet.
Yani işi yok. Ben öğretmenim, ben Giresun'dayım. Dolayısıyla bir ilçedeyim.
Ha, siz buraya gezmeye geldiniz.
Buraya onun yana gezmeye geldim.
Hoş gel, hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Yani ya ben de zar zor geçiniyorum, işin şeyi o. Yani ya, yani zar zor derken şu.
Orada.
Yani ben şimdi şimdi o ya normal öğretmenim ben.
Kadrolu mu, kadrolu musunuz?
otuz yedi yıla girdim, kadroluyum.
Kadrolusunuz yani. Hı.
O ayrı ama şimdi benim oğlum geçinemiyor. Ona da para vermem gerekiyor. Mesela bu.
Anladım, anladım.
O işte nasıl tabii olay o yani.
Giresun'a gelsek kalede bize bir çay ısmarlar mısın?
O ne demek, buyurun. <laughs> Buyurun.
Değil mi? Kaleye çıktık, onun çayını içtik yani.
Hem kaleye çıkalım. Tamam çay içelim.
Giresun'un pidelerinden, fındığından.
Ordu, orduluyum aslında. Pidesi. Orduya, orduya gelin. Boztepe'ye çıkarayım sizi.
Ordu'yu da iyi bilirim, Ordu'ya da geldim.
E, tamamdır o zaman.
Ordu'da çok sevenim vardır benim, çok arkadaşım vardır.
Tamam o zaman. Yani ben sizi sıcak ve samimi buldum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ben de sizi sevdim yani.
Çok sağ olun, çok sağ olun. İnşallah yine
Ama imkanımız olsa da yani bu dar gelirliğe, o emekliye, ona buna.
heh,
Hani imkanlarımız dahilinde evet ama dediğim gibi bizim söylediğimiz biraz afaki kalan şeyler.
onların derdini konuşalım istiyoruz yani.
Yani on bine geçirir mi mümkün değil. Asgari ücrete geçirir mümkün değil. Yani şuna diyelim. Ya Ümraniye gibi bir yerde ev kirası on beş bin liraysa asgari ücrete geçinmek de mümkün değil.
Sıkıntıları abim, hocam, sıkıntıları halk olarak biz dile getireceğiz ki idareciler bizi dinleyecek.
Onu dinleyecek ha.
Parti patırtı önemli değil.
Ha evet evet evet.
İktidar muhalefet önemli değil.
Ha o ha ha.
Bizim söylemlerimiz üzerinden çalışma yapıp alt seviyedeki dar gelirli vatandaşlarımızın sıkıntılarını gidersinler.
Ha ha mesele o. Ha. Dar gelir. Ha, sıkıntısı giderilecek ha.
E senin evladının da sıkıntısı giderilsin.
Var işte. Ha sizinki de.
Derdimiz, davamız bu abi.
Hepimiz. Mesele bu. Ha bu davaya eğer katkımız olursa, olabilecekse baş göz üstüne.
Bitti.
Ama yoksa dediğin gibi siyasetle bu iş çözülmez.
Bitti abi.
Ben çok bunu hani siyasi yok A parti B parti ile değil.
Anladım abi. Anladım.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Zaman ayırdınız.
Hayırlı yolculuklar. Giresun'a selam.
Çok teşekkür ederim. Aleykümselam.
Ol sağ ol. Abim gel. Gel o gözleri bütün dünya görsün. Abi şu gözlere bak.
Ben sizi takip ediyorum.
Eyvallah abi. Abi bak. Murat şu gözlere bak Allah için ya. Ya gel torunlar seni izleyecek ya.
Teşekkür ederim.
Torunlara hatıra bırakacaksın abi.
Sağ olasın.
Nasılsın, iyi misin? Hayat nasıl gidiyor? Halle abi. Muhabbet edeceğiz abi.
Yok sağ ol abi.
Peki, teşekkür ederim abicim. Sağ ol.
Merhabalar.
Buyur. Buyur abim.
Ee, bir şey söylemek istiyorum.
Buyur.
Yani Türkiye'de şu anda e, ekonomi sıkıntımız var.
E, Müslüman ülkeyiz değil mi?
Evet.
Peki insanlara niye zulüm yapılıyor? Niye?
Ne gibi?
E, mesela asgari ücret, efendim ne söyleyeyim markette e, fahiş fiyatlar, e, yani engelleniyor.
Engellenmiyor.
Bunun engellenmenin sebebi aslında e, buradaki hükümet. Hükümetin denetlemesi gerekiyor. E, biz kimi denetleyecek?
Hükümeti kim denetleyecek?
Vatandaşı denetleyecek. E, ev kiraları mesela eskiden marketlerde fiyat listesi veriliyordu.
İşte hükümetin de denetlenmesi gerekmiyor mu?
Hükümeti tabii ki denetlemesi gerekiyor ama hükümeti kim denetleyecek? Çünkü tek, bakın kurumlar var ama e, bu tek işte Sayıştay tanımıyor, anayasayı tanımıyor.
E, o- Onunla alakalı kurumlar var da. Sayıştay işte, değil mi yani? Bak gencecik adam Sayıştay'ı biliyor ya.
Sayıştay'ı tanımıyor, anayasayı tanımıyor.
Ya.
Türkiye Cumhuriyeti tek ya tek e, başına sistem var.
Ne görevi olduğunu da biliyor.
Tek başkanlık sistemi. Tek başkanlık sisteminde e, tek adam rejimidir. E, Cumhurbaşkanlığı, efendim Diyanet Başkanlığı hepsi oraya bağlıdır. Müslüman ülke olduğumuz için mesela bugün e, kitabımız kimdir? Kur'an-ı Kerim. Peki Kur'an-ı Kerim için hangi e, gerekçeleri yapıyoruz mesela? İnsanlar zulüm ediliyor mu? Ediliyor. Hırsızlık yapılıyor mu? Yapılıyor. Eğer Türkiye'de ekonomi sıkıntı varsa hırsızlık da olur, yolsuzluk da olur, dolandırıcılık da olur. Şu anda e, gördüğümüz kadar hırsızlıklar, dolandırıcılıklar, telefonlar üstüne her gün telefon geliyor. Niye? Çünkü insanlar artık cebinde parası yok. Parası olmayınca ne yapacak? Gelecek senin cebindeki boşaltacak, gidecek o cebindeki boşaltacak. Yani e, soykırımı gibi geliyor şu anda. Yani son noktaya geldi. Burada olması gereken Diyanet Başkanlığı bir tavsiyem var. E, yolsuzluğun, hırsızlığın, efendim de söyleyeyim, e, insanlara zulüm edilmesi gerektiğini ifade edilmesi gerekiyor.
Konuların
Yani ben ondan onu bekliyorum.
gündeme getirilmeli.
Çünkü gündem gerekiyor.
Evet.
Sessizlik alınıyor. Şu anda Türkiye'de sessizlik alınıyor.
Sessizlik var.
Hiçbir tanesi e, İslamiyet'in şartlarını hiç kimse bunu göstermiyorlar. Mecliste olsun, bir başka yerde olsun. Yani hocalar geliyor kırk beş bin lira maaş alıyor. Kardeşim yani o kırk beş bin lira alıyor da ben niye alamıyorum? Ben de çalışıyorum. Şu anda emeklilere verdiği zamlar on bin lira. on bin lira alan yok. sekiz buçuk lira arkadaşım var, sekiz buçuk lira aldım dedi. Yani neden on bin lira deyip de sekiz buçuk lira ödeniyor? Burada bir yanlışlık hesaplama var. İnsanlar on bin lirayı nasıl geçindirebilir? otuz bin lira almış götürmüş ev kiraları. E, geçim sıkıntısı var. Bugün ben iki sene sonra, üç sene sonra emekli olacağım. Yani düşünüyorum, ben hüsrana uğruyorum. Yani emekli olursam şu kadar para alır mıyım? Yani ileri göremiyorum. Bizim biriktirdiğimiz paralarımızı geri ödenmesini istiyoruz. Hakkımızı olanı istiyoruz. Ben kombaraya geliyorum, biriktiriyorum. yirmi beş sene çalışıyorum. E, emek, emekli yaşlandığım zaman emekli olacağım diye düşünüyorum. Ben artık o gözüm yok ki emekliliğe artık yani. Ne, kime güveneceğimi bilmiyorum.
Yani bugün emeklilere zam verdiği gerçekten bir çerez parası. Hiç vermesin bize. Hiç vermesin. O zaman biz de çalışmayalım. S S K'ya ödeme yapmayalım. Siz de biriktirmeyin. Bu oldu mu?
Mecbur da tutmayın o zaman.
Mecbur da tutmayın. S S K işte işsizlikler, sigortasız çalıştırmayın, cezalar da vurmasınlar o zaman.
Sigortasız. Evet.
Madem ki böyle bir adaletsizlik var, o zaman insanlar da adaletsizlik yapacak bu sefer. Düzen bozuluyor. Toplumu e, eşit şekilde yönetmesi hükümetin. Bu bu şekilde olması gereken hükümet yapacak. S S K'nın e, hakkını vatandaşa ödemesini yapacak. Ben biriktirmişim kardeşim. Gün geldiği zaman on kumbaradan biriken paramı istiyorum. Sen bana paramı vermezsen o zaman haksızlık olur. Benim insanlığım, vicdanımın e, hakkımı gasp ediyorsun demektir. O zaman Müslüman değiliz.
Anladım.
Biz Müslümanız diye öyle seccadeyle gezmekle o iş olmaz.
Yani aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz diyorsun.
Evet, evet. Bugün Cumhurbaşkanı, milletvekiller, yani ben e, tavsiyenim, hükümetin tavsiyesi, mesela birçok yerlerde muhtarlar var. İsraf. Bir ilçede on sekiz tane muhtar var. Ya kardeşim on sekiz muhtara ne işi var? İki kişi muhtara.
Kaç yıldır bir muhtara gitmiyorsun mesela?
Ben mi? Ben vallahi sistemden ayarlıyorum her şey. Muhtara
Şu an siz sistemden, e, E-Devlet'ten herkes işini gördüğü için muhtara giden yok zaten.
işini görüyor. Gideni yok. Yani o kadar muhtara, on sekiz tane muhtara gerek yok. İsraf. İki kişi bırakırsın iş olmazsa geri kalanı eskart edersin.
İşte Türkiye genelinde ne kadar muhtar var?
Efendim milletvekiller, milletvekiller de evet milletvekiller ilçe teşkilatlarını da alırsın, sadece ile koyarsın.
Bir de maaş veriliyor.
seksen bir vilayetinde de koyarsın. altı yüz elli tane milletvekili koymana da gerek yok. Türkiye'de o kadar israf var ki vatandaştan değil hükümetten israf bekliyoruz.
Tasarruf.
Tasarruf. seksen bin lira maaş alıyor milletvekiller. Bütün istikatlarını devlet hazinesinde karşılanıyor. Bu yanlış. Zaten seksen bin lira maaş alıyorsun. Bir de bütün istikatlarından senin kullanacağın yer yok. Maaşını kullanacağın yer yok. Bir markete gidip alışveriş yapmıyor. Bütün hazineden, devlet hazinesinde kimin parası? Benim param. Ben milletvekili, milletin vekilisin. Ben benim vergimlerimle maaş alıyorsun. Yani benim maaşımla oraya gelmişsin. E peki benim zulümü, benim mağduriyetim beni dinledin mi?
Yani benim hakkımdan gasp ediliyor, üst kadrolara ve dağıtılıyor diyorsun.
Gasp ediliyor. Makamlara veriliyor, dağıtılıyor. Bu yanlış bir şey.
Hmm.
Verilsin ama bu çok aşırı şekilde olmaması gerekiyor.
Makasın bu kadar açık olmaması gerekiyor diyorsun yani.
Tasarruf milletvekillerinden ve hükümetten bekliyoruz.
Bürokratlardan, yöneticilerden.
Bürokrattan da, yöneticilerden.
Evet.
Bu kadar israf, bu kadar biz bize evet belediyeden dair herkes, hükümet dediğimiz herkesi kapsıyor.
Belediyeler dahil, merkezi hükümet dahil. Bürokratlar, evet anladım.
Çünkü belediyede kapsıyor, valilikte kapsıyor, parti aynı önemli değil.
Partisi patatesi önemli değil.
Bugün şunu söyleyeceğim, özelleştirdiler. Bütün fabrikalar özelleştirdiler. Ben Rizeliyim. E, Çaykur, ben müstahsilim. Bize kota verdin.
Tapum var elimde ama kota verdim. Yurt dışından e, çay geliyor, karışım yapılıyor, bu şekilde gönderiliyor. Bugün özelleştirdik diye, özelleştirelim diye harekete geçiliyor. Özelleştirmek doğru bir şey değil. Bugün fabrikalarda bir sürü işçi çalıştırırken, devletin kontrolüne alınırken bugün yarıya düştü. İşsizlik oranı da arttı. Çünkü personeller azalmaya başladı.
Evet.
Yani özelleştirmenin bence çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ee, yani özelleştirmek hiçbir şey çözüm değil. Bugün elektrik faturası ben memleketten boşu boşuna fatura ödüyorum. Elektrik yanmadığı halde kaçak vergi ödüyorum. Neden? Ben ödemek zorunda mıyım? Hayır. Kim kaçak vergi kullanıyorsa ondan tahsil etmen lazım. Yani benden niye tahsil ediliyor ki?
Sen kullanmadığın halde kaçak kaçak kullananların parasını sen ödüyorsun.
Ben niye kullanmadığım halde kaçak vergini ödüyorum. Evet, vergi parasını benden ödüyorum. Bu adalet değil. Bizim bunlara yani birçok derdimiz var. Bunları çözecek bir karşımızda muhatap olabilecek bir hükümet istiyoruz.
İşte onun için konuşuyoruz ki dinlesinler, çözüm bulsunlar abi.
Evet. Çözüm bulsunlar.
Yani biz başka ne yapabiliriz ki?
Yani başka hiçbir şey yapamayız.
Gider seçimlerde oyumuzu kullanırız.
Aynen. Aynen.
Seçimlerin arasında da böyle fikirlerimizi beyan ederiz.
Aynen.
Onları düzeltirler, düzeltmezler.
Aynen.
Düzeltmezlerse vermezsin oyunu, olur biter yani.
Aynen. Türkiye'de benim tavsiyem, e, Türkiye'de e, yatırım. Bizim topraklarımız o kadar büyük ki o kadar yetişen e, me- meyve olsun, işte çay olsun, o kadar toprağın verimli ki her şeyi ekebiliriz. Üretim şart. E, tarım üretim, yerli üretimi yasaklandı biliyorsunuz. İthal üretime başlandı. İthal üretim bizim tavsiyemiz değil, yerli üretim tavsiyemiz. Her zaman yatırım ön planda olması gerekiyor.
Evet.
Yani bugün bir fabrika atıyorum, bir fabrika açtığı zaman yerli üretime başlaması gerekiyor. Yani tavsiyem bu.
Anladım. Peki teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Sağ olun.